Yeditepe Üniversitesi Tercih Tanıtım Günlerinden merhabalar. Bugün sizlerle konuğumuz Yeditepe Üniversitesi Rehber Öğretmenimiz Özlem Emiroğlu. Merhabalar hocam.
Merhabalar.
Adaylar bu zor bir dönemden çıktılar. Tercih dönemini nasıl değerlendirmeli?
Kolay bir dönem değil bu. Özellikle öğrenciler ve aileleri için çok heyecanlı, aynı zamanda biraz stresli, biraz kaygılı bir dönem. Özellikle gençlerimiz hayalini kurdukları mesleğe onları taşıyacak olan bölümleri ve akabinde de tabii ki üniversiteleri tercih edecekler. Yani bu söylediğim <laughs> kadar kolay bir süreç olmadığını ben de çok iyi biliyorum. Dolayısıyla göz önünde bulundurmaları gereken birçok parametre var. Tabii ki böyle olunca da heyecanlı bir arayış içerisindeler. Ama en çok şu dönemde, yani tercihlerin bildirimine kadar olan süre içerisinde adayların hangi bölümü okumak istediklerine karar verdikleri, aldıkları başarı sıraların istedikleri bölümlerin geçen yılki başarı sıralarına yakın mı ya da işte yerleşip yerleşemediğiyle ilgili biraz hesaplamaların yapıldığı bir dönem aslında. O yüzden kafalar çok karışık. Gelen ailelerden, adaylardan bunu çok rahat gözlemleyebiliyoruz. Benim onlara öncelikle bu süreç içerisinde en büyük tavsiyem bu süreci karar vermek için kullansınlar. Çünkü 27 Temmuz itibariyle baktığınızda resmi tercihler bildirilmeye başlanacak ve 8 Ağustos akşamı da sona erecek. Şimdi bu süreci dediğim gibi öncelikli olarak ne istediklerine karar vermeleri gerekiyor. Kendilerine şunları sormalılar. Ben ne istiyorum, ne yapmak istiyorum, ben neleri merak ediyorum, ilgi alanlarım neler, yeteneklerim neler, neyi yaparsam daha mutlu olurum? Bu gibi sorulara önce bir cevap vererek işe başlayabilirler. Bunun için üniversitelerin tanıtım günlerine mutlaka gitsinler. Bizim de dediğim gibi 17 Temmuz itibariyle başladı. 8 Ağustos akşamına kadar Ataşehir yerleşkemizde adaylara ve ailelerine bu noktada destek olmaya devam edeceğiz. Gelsinler, akademisyenlerimizle görüşsünler. Çünkü her bölümden burada her gün mutlaka bir akademisyenimiz oluyor. Aynı zamanda tercihler konusunda da tercih danışmanlarımız var. Onlardan da doğru tercih nasıl yapılır, nelere dikkat etmeleri gerekir? Bu noktalarda destek alabilirler. Özellikle mesela ben adaylara hep şunu söylüyorum. Okumak istediğiniz bölümlerin ders içeriklerine mutlaka bakın. Yani sizi orada hangi dersler bekliyor olacak? O dersler size uygun mu? O bölüm size uygun mu? Ya da işte bölümlerin çift anadal, yan dal olanaklarını mutlaka araştırmaları gerekiyor. Yurt dışı bağlantılarını, burslar çok önemli malum. Dolayısıyla bursların kesilme durumları nedir? Hangi durumlarda kesilir? Buna bakmak lazım. Yani işin akademik kısmının dışında üniversitelerin sosyal kısmının da araştırılması gereken bir dönem bu.
Peki hocam, akademik başarının yanı sıra öğrencilerimiz özellikle tercih yaparlarken üniversitelerin sunduğu ne gibi olanaklara dikkat etmeli?
Üniversiteler öğrencileri sadece akademik olarak desteklememeli, sosyal yönden de desteklemesi gerekiyor. Gelişimleri açısından bu çok önemli. Bunun için de mesela örnek vermek gerekirse kampüs üniversitesi mi değil mi buna bakabilirler. Çünkü bir kampüs üniversitesi olmasının birçok avantajı var öğrencilere sağladığı.
Mesela Yeditepe Üniversitesi'nde 69 lisans, 4 ön lisans programlarımız ile yüksek lisans ve doktora programlarımız aynı kampüs içerisinde eğitim veriyor. Tabii ki böyle olunca kampüste mimarlıktan, mühendislikten, sanattan tüm öğrenciler bir aradalar ve iletişim halindeler. Bu da tabii ki onlara öncelikli olarak ciddi bir ileriye dönük network oluşturmalarına imkan sağlıyor. Aynı zamanda da kendi alanlarının dışında farklı disiplinler arasında çok rahat bir şekilde çalışabilmelerine olanak sağlıyor. Yani burada da kastettiğim şey aslında çift ana dal, yan dal olanakları geliyor. Eğer yerleşkeler, fakülteler farklı yerlerde olsaydı bunu yapmaları o kadar kolay olmayacaktı. Eğitim dili çok önemli. Artık yabancı dilde eğitim yapan bölümleri, üniversiteleri tercih etmeliler. Sadece tek bir dil değil, sizler de biliyorsunuz farklı dilleri de öğreniyor ve biliyor olmaları gerekiyor. Buna bakabilirler. Barınma çok önemli.
Evet.
Bu noktada da yurtlar ön plana çıkıyor. Mesela üniversitenin, seçeceği üniversitenin yurdu var mı yok mu? Bu da çok önemli.
Yeni açılan bölümler var biliyorsunuz ki bölümlerde, şimdi özellikle vakıf üniversitelerinde yeni açılan bölümleri seçmek isteyen öğrencilerimiz nelere dikkat etmeli?
Doğal olarak yeni açıldığı için ilk defa öğrenci alacak ve karşısında herhangi bir başarı sırası ve puanı yok. Onun için ben her zaman şunu söylüyorum. Eğer adayın istediği bölümün ilgili puan türünde eğer puan hesaplanmışsa tercih edebilir. Ona dikkat etsinler. Ya da işte mühendislik gibi, tıp gibi bölümlerimiz var mesela. Başarı sıralaması şartı olan bölümlerimiz var. Eğer o başarı sıralaması şartını taşıyorlarsa rahatlıkla tercih edebilirler. İstek sırasına göre listelerinde yer verebilirler. Yani eğer o bölümü gerçekten istiyorlarsa mutlaka bunları yazmalılar.
Bir engel değil aslında bir kriterlerin olmaması, çünkü zaten bölümle ilgili bir puanlandırma oluşmuş.
Evet. Yani artı bazen de avantaj da olabiliyor bu öğrenciler. Çünkü yeni açıldığı için ilk etapta puanları, başarı sıraları biraz daha düşük gelebiliyor. Tabii ki bunları belirleyecek olan şey aslında adayların yapacağı tercihler. Yani biliyorsunuz arz talep meselesi, bölümlerin puanlarının yükselmesi, aynen öyle.
Evet. Durumu avantaja çevirmek.
O yüzden bence bu yeni açılan kontenjanları da eğer istiyorlarsa, okumak istiyorlarsa o bölümleri mutlaka yer versinler istek sırasına göre.
Adaylar her şeyi yaptılar. Tercihlerini nasıl bildirecekler?
Adaylar tercihlerini bireysel olarak bildirecekler. 27 Temmuz itibariyle resmi tercih süreci açılacak ve 8 Ağustos akşamına kadar devam edecek. Adaylar kendi şifreleriyle ÖSYM'nin web sitesi üzerinden listelerini bildirmiş olacaklar.
Güzel bir soru. Burada şu da çok geliyor, onu da paylaşmak istiyorum. Değişiklik yapabilir miyim tercihlerimde diye.
Evet.
Eğer o süre içerisindeyseniz tercihlerinize değişiklik yapabilirsiniz. Kendi bireysel olarak girip sistemden değiştirebilirsiniz. Komple değişiklikten bahsetmiyorum ama ufak tefek değişiklikler yapılabilir tabii ki. Adayların 24 tane tercih hakkı bulunuyor. En fazla 24 tercih yapabilirler. Bunların hepsini doldurmak zorunda değiller. Tamamen istek sırasına göre bunu yapacaklar. Garanti olsun istiyorlarsa doldurmakta fayda var. Ne kadar çok yer yazarlarsa tabii ki daha avantajlı duruma geçebilirler. Onun dışında en çok sorulan sorulardan biri de şu, puana göre mi yoksa başarı sırasına göre mi tercih yapmalıyım oluyor. Puana göre tercih yapmak yanıltıcı olacaktır. O yüzden adaylar yerleştirme başarı sıralarını dikkate alarak tercih listelerini oluştursunlar. 2022 yılının üniversitelerin verilerini baz alabilirler, referans alabilirler. Tabii ki bunu yaparken de en çok istedikleri bölümleri başa yazmaları gerekiyor. İstemedikleri hiçbir bölümü listelerinde yer vermesinler.
Yazmasın. Evet. Kesin.
Ola ki yerleştiler, sonra gitmek istemediler. Bir sonraki yıl sınava girdiklerinde puanları yarı yarıya düşecek.
Doğru.
Daha doğrusu ortaöğretim başarı puanının çarpılacağı katsayı yarı yarıya düşecek ve bu da onlara tabii ki ciddi bir puan kaybına sebebiyet verecek.
Doğru.
Bu çok önemli bir konu. Kontenjanlar da önemli. Kontenjanlara da bakmak lazım. Mesela bazı bölümlerin kontenjanları yükselebiliyor ya da azalabiliyor.
Evet.
Onları da çok iyi incelesinler. Çünkü eğer bir bölümün kontenjanı artmış ise bu puanında hafif bir gerileme bekleyebiliyoruz. Ya da işte kontenjan azalmış ise yükselme olabilir.
Tabii.
Bunlar da dikkat edilmesi gereken diğer konular. Kılavuzu mutlaka çok iyi incelesinler. Her şey orada yazıyor. Yani üniversitelerin özel koşulları orada yazıyor. En azından tercih etmeyi düşündükleri bölümlerin, üniversitelerin özel koşullarına mutlaka baksınlar. Bu süreçte rehber öğretmenlerinden tabii ki destek alabilirler. Yeditepe Üniversitesi bizde de tanıtım günlerimiz devam ediyor. Tercih danışmanlarımız da var. Bizlerden de bu konuda destek alabilir adaylar.
Çok teşekkürler hocam bu değerli bilgiler için.
Ben teşekkür ediyorum.
Katıldığınız için de gerçekten çok teşekkür ediyorum.
Çok teşekkürler.
Yeditepe Think Talks yayınlarımız devam edecek. Görüşmek üzere.